Sosyal hayatı düzenleyen kurallar, hukuk kuralları, görgü kuralları, ahlak kuralları ve din kuralları olmak üzere 4 tanedir. Devleti oluşturan unsurlar, ülke, egemenlik ve millet, yani insan topluluğudur. Hukuk kurallarının yaptırım türleri, ceza, cebri icra, iptal, hükümsüzlük ve tazminattır. Hukuk kurallarına uymayan kişilerin bu yükümlülüklerinin devlet zoruyla yerine getirilmesine cebri icra denilmektedir. İdarenin hukuka aykırı olarak yapmış olduğu işlemlerin mahkeme tarafından geçersiz sayılmasına iptal adı verilmektedir. Bireyin hukuka aykırı davranışlarıyla başkasına zarar verdiği durumlarda verilen zararı karşılamasına tazminat adı verilmektedir. Yapılan bir işlemin kanunun öngördüğü şekilde yapılmaması ya da kanuna aykırı olarak yapılması halinde hukuki sonuç doğurmamasına hükümsüzlük adı verilmektedir. Bir hukuki işlemde kurucu unsurların eksik olmasından dolayı ortaya çıkan duruma yokluk adı verilmektedir. Örneğin imam nikahını yokluk durumuna örnek olarak verebiliriz. Hukukun emrettiği şekilde yapılmayan hukuki işlemin başından beri geçersiz sayılmasına mutlak butlan adı verilmektedir. Mutlak butlana örnek olarak akıl hastası bir kişinin evlenmesini örnek gösterebiliriz. Hukuki bir işlemi meydana getiren unsurlardan birinin eksikliğinden dolayı işlemin geçersiz sayılmasına nisbi butlan adı verilmektedir. Örneğin bir insanın sarhoşken evlenmesi nisbi butlana örnektir. Bir hukuki işlemin yapılması ile birlikte taraflardan herhangi birinin o sözleşmenin kriterlerini karşılamasına karşın diğer tarafın karşılayamaması durumuna tek taraflı bağlamazlık adı verilmektedir. 11 yaşındaki Mehmet'in yapmış olduğu arsa satış sözleşmesini tek taraflı bağlamazlığa örnek olarak gösterebiliriz. Normlar hiyerarşisine göre en üstte anayasa yer almaktadır.
Hukuk kurallarının çeşitleri emredici, tanımlayıcı, yorumlayıcı ve tamamlayıcı olmak üzere 4 tanedir. Aksine bir hukuki işlem yapılması mümkün olmayan kurallara emredici kurallar denir. Bir hukuki kavramın ne anlama geldiğini açıklayan kurallara tanımlayıcı kurallar denir. Tarafların bir hukuki işlemde kullandıkları ve ne anlama geldiğini açıklayamadıkları durumlarda kanunda o hükmün ne anlama geldiğini açıklayan kurallara ise yorumlayıcı kurallar denir. Tarafların serbest iradeleriyle belirleyemedikleri hallerde kullanılacak olan kurallara tamamlayıcı kurallar denir. Hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran en önemli özellik maddi yaptırıma dayalı olmasıdır. Bir ülkede belirli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tamamına pozitif hukuk denilmektedir. Bir ülkede belirli bir dönemde yürürlükte olan yazılı kuralların tamamına mevzu hukuk adı verilmektedir. Olanı değil, olması gerekeni ifade eden hukuk türüne tabi hukuk denilmektedir. Diğer ismiyle doğal hukuk da diyebiliriz. Kanunda ve örf ve adet hukukunda uygulanabilir herhangi bir hükmün bulunmaması durumunda oluşan boşluğa hukuk boşluğu denilmektedir. Hukuk boşluğu hakimin hukuk yaratması ile doldurulmaktadır. Kanun koyucunun yazılı kaynaklarda bilerek ve isteyerek bıraktığı boşluğa kural içi boşluk denir. Kural içi boşluk hakimin takdir yetkisi ile doldurulmaktadır. Memurlukta adaylık süresi en az bir yıl, en fazla ise 2 yıldır. Memurların disiplin cezaları şunlardır: 1. Uyarma, 2. Kınama, 3. Aylıktan kesme, 4. Kademe ilerlemesinin durdurulması ve 5. Memurluktan çıkarma.